Efendim, on Nisan sabahından hepinize günaydın. Tarihi günlerden geçerken hem dünyada hem de Türkiye'deki gelişmeleri b s ekonomi nokta com, w w w nokta b s ekonomi nokta com web sitesinden hep birlikte takip ediyoruz. Çünkü bu dünya artık veriyi anlamanın, dünyada olup bitenleri çözmenin, eğer onları çözüp anlamıyorsanız, veriyi kullanmıyorsanız yönetilenler, güdülenler olduğunuz gerçeğini kabullenmenin artık yadsınamaz olduğu günlerdeyiz. Biz de o yüzden dünyada bilim, akıl, hukuk, vicdan, samimiyet neler söylüyor ve vok kültürünün ya da Sorosçuların getirmiş olduğu bu küreselleşmenin yerini ne alıyor? Bunun cevabını vermeye çalışıyoruz. İzleyicilerimizden biri, takipçilerimizden biri, Gold Swan üyelerimizden biri, yani b s ekonomi nokta com'a üye olanlardan bir tanesi çok güzel sormuş. Yani biz Türkiye'de olup bitenlere artık şaşırmıyoruz da bu olup bitenlerin benzeri ya da hatta aynıları Amerika'da olduğunda buna Amerika nasıl izin veriyor diye uzun bir soru sormuş. Gerçekten de uzun sorulması gereken bir soru ama cevabı da bir cümle ve fakat uzun bir cümle. Şöyle ki, vok kültürü dediğimiz küresel ısınmadan cinsiyet eşitsizliğine kadar pek çok konuda bir dayatma ya da bir zorlama, doğru ya da yanlış tartışmasını yapmıyorum. Toplumun bir şekilde e, sindirme e, kapasitesinin üzerine çıkan bir durum ve bu böyle, böyle olacak şeklindeki bir bakış açısı vok kültürü Amerika'da Çin'i öne çıkardı. Nasıl Çin'i öne çıkardı? Amerikalılar, hani deyim yerindeyse Roma İmparatorluğu, hani Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken meleklerin cinsiyetini tartışıyormuş ya. Amerika'da işte çıkardığı liderlerle yaptıklarıyla görüyorsunuz demokratlar Çin'in yükselmesine neden oldu. Yani Amerika'da altyapı çöktü. Amerika'da e, inanılmaz bir göç dalgası, sığınmacı dalgası. Amerikan orta sınıfı da çöktü. Buna bağlı olarak da tepkisel olarak Trump geldi. Ama Trump tek başına gelen birisi değil. Trump kullanışlı bir aptal.
E, ve hayatını o kendi aptallığı içerisindeki bir mutlulukla yaşamaya çalışıyor. Dün de söylemiştim, o Apprentice filmini izlemenizde yarar var. Trump'ın ne kadar kullanışlı bir aptal olduğunu görmek için. Çünkü büyük akıllar kendileri için kahramanlar üretirler. O kahramanlar kendilerini kahraman olarak sanırken esas senaryo başka bir yere gider. Ama Amerika geçmişte bu konularda çok büyük hatalar da yaptı. İşte FETÖ'yü üretti, FETÖ bir işe yaramadı. Usame Bin Laden'i üretti, Usame bir işe yaramadı. Afganistan'da, Rusya'da e, olup bitenler bunların hep göstergeleri. Amerikalılar Pentagon'da C I A ile birlikte ülkelere demokrasi getirmeye çalıştılar ve bunun sonucunda demokratlar Çin'i yücelttiler. Çin demokrasinin ya da kapitalizmin her türlü fırsatını kullandı. Davos'ta küreselcilerle el ele kol kola oldu ama kapitalizmin hiçbir kuralını e, uygulamadı. Şimdi Amerika'da buna karşı çıkan şahin topluluk Trump'ı kullanarak Amerikan hegemonyasını yerleştirmek istiyor. Dün ne demiştik? Ee, İngiltere, Avrupa eninde sonunda Amerika ile birlikte yürüyecek ve Amerika da bunlarla yürümek zorunda. O nedenle Trump önce eli çok yükseltti, ardından da şimdi bir erteleme yaparak gümrük vergileriyle Amerika'yı Avrupa ile ve İngiltere ile barıştıracak gibi gözüküyor. Ama bunu yaparken de önce ne dedi? Birileri arıyor, affedersiniz benim kıçımı öpüyorlar dedi. Ee, bizimle e, nasıl istiyorsanız öyle yapalım diye anlaşmaya çalışıyorlar. Halbuki kendi yapacaklarına bir zemin tesis etmeye çalışıyordu. Şimdi burada önemli kısım şu. E, küresel piyasalarda çok büyük oynaklıklar göreceğimizi, Amerikan ekonomisinin ve piyasaların yılın ilk yarısında büyük bir çöküş göstereceğini zaten söylemiştik aylar önce. Bu gerçekleşti. Ancak finansal kısmı gerçekleşti bunun. Şimdi ekonomik kısmı gerçekleşecek. Yani kar beklentileri şunlar bunlar aşağı gelecek. Ve burada Amerikan on yıllıkları düşmeden bunun olabileceğini düşünmemek gerekir. O nedenle finansal piyasalarda yılın ikinci yarısında oldukça pozitif bir hava bekliyorum dememin arkasındaki neden Fed'in faiz indirmesi bile değil tek başına yeterli olan. Ne olması lazım? Quantitative easing'e başlaması lazım Fed'in. Yani niceliksel gevşemeye bilançosunu büyütmesi lazım. Bu olmadan finansal piyasalarda gerçekten bir kalıcı yükseliş beklememeliyiz. Ayrıca Trump bir manipülatör. Ee, bazı Demokrat ve hatta Cumhuriyetçi Kongre üyeleri bile Trump'ın dün almak için iyi bir zaman borsada açıklamasının öncesinde alışlar olduğunu gördüler ve bunun bir manipülasyon olduğunu fark ettiler. Şimdi dolayısıyla e, bunu tweetlerimde de yazdım. Bu manipülasyon ya da bu söylemler sürdürülebilir değil. Daha çok yukarı aşağı hareketler göreceğiz. Ama kısa vadede bu yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmek dışında orta uzun vadeli, ya ben buradan artık biriktirmeye başlıyorum, portföyümün yüzde onu, yüzde yirmisi Amerikan hisse senedi alacağım diyebilirsiniz. Ama buradan daha düşüşler olabilecektir. Çünkü bu pilav daha çok su kaldırır, karakolda daha çok kavga olur ve fakat beklediğimiz ikinci safhaya geçtik. Şöyle anlatalım. Birinci safhada piyasalar anlamadı. İkinci safhada Trump elini masaya vurdu ve gerilimi en yukarı noktaya getirdi. Şimdi müzakereler başlayacak ama nihayetinde büyük savaş Çin'le olacak. O nedenle e, volatiliteler devam edecektir ve fakat uzun vadeli hafif hafif büyük düşüşlerde alışlar yapılabilir. Zaten iki gün önce attığımız Nasdaq grafiği de tam nerede piyasanın tutunabileceğini söylemiştik orada. Ve şunu unutmamak lazım. Altın içinde, borsalar içerisinde yine Twitter'da bir şey söyledik. Dedik ki piyasalar gördükleri minimumun altına gitmemeli, yoksa gerçekten bir ayı piyasası başlar. Biz Amerikan borsalarında bir düzeltme mi yoksa ayı piyasası mı hala belli değil derken bunu da söylemeye çalışıyorduk. Amerikan piyasaları bir ayı piyasasına girebilir hala. Bunu unutmamak lazım. Fed'in hızlı şekilde gelmediği durumda. Ama dediğim gibi yılın ikinci yarısı için şimdiden yavaş yavaş alışlar yapma ihtimaliniz var. Bunu portföyünüzün bir kısmını yapabilirsiniz. Ve yine altınla ilgili hep düşüşler alım fırsatı demiştik. Altında yukarı hareket şu anda sınırlı. Fed quantitative easing'e başladığında altının önü açılacak. Ama onun dışında üç bin, üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin üç yüz bir yüzde onluk daha upside'ı var. Ama o kadar. Onu da söylemek lazım. Altında düşüşler alış fırsatıdır. Kriptoda da yavaş yavaş hareketlenmeler başladı. Öncelikle piyasaların dip oluşturduğunu görmemiz lazım. Yataya geçtiğini görmemiz lazım. Teknik seviyeler şu anda Elliott dalgaları bize bir şeyler söylüyor olabilir ama o dalga geldi mi, geçiyor mu, bizimle dalga mı geçiyor daha belli değil. Onun için acele etmemek gerekiyor. Ee, Türkiye'ye döndüğümüz zaman ortada şöyle bir tablo var. Ee, şimdi bizim borsamızda yükselişte açılır ama orada kalamaz, düşer.
E, yine çünkü e, gelen haberler öyle Türkiye açısından çok olumlu değil. Bir tanesi petrol fiyatları çok düşük. E, burada e, daha önce de söylemiştim. Trump gerginliği arttırır ama İran'a saldıramaz. Yine b s ekonomi nokta com'da videosunu göreceksiniz. İran'ı tehdit ediyor ama dikkat ederseniz e, İsrail Başbakanı Netanyahu ile konuşurken İran'la bir şekilde müzakere edeceğini söylüyor e, ve Netanyahu'nun yüzü allak bullak oluyor. Çünkü petrolü yükseltemez Trump. Petrolün yükselmesine neden olacak bir hareket yapamaz. O yüzden İsraillere, Yahudilere bir söz verdi ama İran'a hemen saldıramaz. Onu düşünmemiz lazım. Hakan Fidan da zaten İsrail dahil hiçbir e, ülkeyle çatışma niyetimiz yok diyor. Yani burada Mehmet Şimşek yabancıların paralarını korumak için bir İ M Ş programı uyguluyor ve kuru da en az Mayıs sonuna kadar burada tutacaklar. Ve bu koordineli bir hareket. Bu koordineli harekette ya bir taraf olursunuz ya bertaraf olursunuz. Bir taraf olursanız kesin bertaraf olursunuz. Bizim gibi tarafsızlar yani dokuz köyden kovulurlar ama mutlu olma şansınız da var. Bir kere gözü aç olmayacaksınız, gözü tok olacaksınız. Ne, ne istediğinizi bileceksiniz. Hayatınızı büyük paralar kazanacağım diye riske atmayacaksınız. Ben bunu bugün söylüyorum ama bunu bir anda biraz da becerebildiğim için söylüyorum. Bakın ben mesela C N B C'ye geçtiğimde zannediyorum bundan e, iki bin bir iki bin iki senesiydi. Portföyümün, hisse senedi portföyümün hepsini o günün parası seksen milyar lira zarar yazarak sattım. Sırf anlattıklarımla yaptıklarım birbirini tutmayabilir bazen ee, ve ben önemli bir yerdeyim. Tutmaması beni en başta çok rahatsız eder ama esasen e, kötü niyetlilere de fırsat veririm dedim. O yüzden hisse senedi tarafında e, evet e, her zaman para kazanma ihtimali vardır ama o gün bugün değil. Biraz gözü tok olmak ve parayı korumaya çalışmak lazım. Yapmanız gereken şey e, bu noktada paranızı korumak. Bence e, Türkiye'de işler pek iyiye gitmiyor. E, o da şöyle, resmi gazetede yayınlandı. Ekonomi Politika Kurulu üyeleri belli oldu. Şimdi bu üyeleri ben tek tek incelemenizi rica ediyorum. Nas geri dönüyor mu diyor. Nas hiçbir yere gitmemiş. Bu çok gözüküyor. Nas kabuk değiştirmiş arkadaşlar. Yani o gün faiz arttırmamalı bir Nas'mış. Bugün faiz arttırmalı bir Nas. Yani Nas Aş. O fark etmez. O nedenle şöyle bir şey olması ihtimali var. Petrol fiyatları düşük. Amerika ile anlaşmışsın. Amerika sana swap hattı da açabilir. İsrail ve ile iyi geçineceksin. Bir süre sonra İran'a saldırılacak ama daha zaman var. E paritede bir onlarda bir on beşlere giderse Türkiye açısından çok iyi bir şey var. Dolayısıyla en az Mayıs sonuna kadar otuz sekizde tutacaklar. Sonra yavaş yavaş bir hafif devalüasyon ama Amerika'dan para geleceği belli olduğu zaman yapılabilir. Kur şoklarıyla karşılaştığımızda yine savunacaklar. Yani altmış milyar dolardan on altı milyar dolara gelmişsin. Daha swapları da kullanmaya başlıyorsun. Bu dövizi burada tutmaya çalışacaklar. Bu büyük bir problem ileride yaratacak elbette ama hiç politikada istenen elde edilene kadar sürdürecek. Yani sözünü şunu söylemeye çalışıyorum. yüzde elli Türk lirasında kalıp kalmamak sizin yine seçiminiz. Merkez Bankası daha önce de söylemiştim. Kuru burada tutabilir. Kur yükseleceği zaman alabilirsiniz. Bir miktar zarar edebilirsiniz ama T L'de her zaman size yabancılara söz verdikleri için zarar ettirmeyeceğiz burada size, paranızı alıp gideceksiniz dedikleri için size de ucuz döviz satacaklar. O nedenle risk sizin tabii ama portföyün yarısı döviz, yarısı T L devam etmekte yarar olabilir. Lütfen b s ekonomi nokta com kanalına üye olun ve orada kurumsal üyelik satın alabilirsiniz. Bireysel üyelik satın alabilirsiniz. O zaman bu anlattıklarımıza dair sorularınızı haftada bir tek tek cevaplıyoruz. Gün içerisinde arkadaşlarım teknik seviyeleri anlatıyorlar. Ben de mümkün olduğunca Telegram'dan size cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, mutluluk ve huzur sizinle olsun. Görüşmek üzere.
Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu, bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum altı ay sürer.